Ben Eylül'lerden. Benim arabam.
Şanslısınız doktor hanım. Arabanızı böyle bulmanız büyük mucize.
Nerede bulundu peki?
İki arka sokakta. Arkadaşlar çekiciyle getirdiler. Bir imza alacağım sizden.
Şuraya mı?
Evet. Araba içinden de bunlar çıktı. Sizin mi değil mi kontrol edin. Eğer eksik varsa merkeze rapor yazmamız gerekecek.
O çocuk, o çocuk.
Anlamadım doktor hanım.
Annesini öldüren çocukla aynı çocuk hastaneye gelen bugün hatta.
Demek bilerek yanına gelmiş.
İyi de neden?
Güzel. Arabam bulunmuş, sevindim. Bizim arabadan bir haber yok galiba memur bey.
Maalesef.
Ali. Dün gece arabalarımızı çalan çocuk annesiyle abisini öldürmüş.
Ne diyorsun?
Bugün de bana muayeneye geldi.
Yok artık. Kötü bir şaka galiba.
Dikkatli olun.
Peki benim neden hiçbir şeyden haberim yok Eylül?
Hiç fırsat olmadı zaten. Senin de hastaların vardı.
Bu bir bahane. Aynı hastane içindeyiz.
Bence biraz fazla üstüne gidiyorsun ha.
Bence sen biraz fazla karışıyorsun.
Eylül! Tamam sakin olun, saçmalamayın.
Esma neden bunu buraya getirdin?
Sana anlatacaklarımız var.
Şimdi sıra Esma'ya mı geldi? Çevremde dolaşma dedikçe insanlara mı saracaksın?
Eylül sakin ol. O gelmek istemedi. Ben getirdim. Anlatacaklarımız önemli.
Sakin falan olamam Esma. Her arkamı döndüğümde karşıma çıkmandan sıkıldım artık. Düş yakamdan diyorum, anlıyor musun? Düş yakamdan. Tıpkı senin o gün bana dediğin gibi.
Eylül.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın sen?